Üçüncü YıldızCon Beyblade turnuvasına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü turnuvamız X serisinden Beyblade'ler arasında olacak. İlk başta herkes tek Beyblade kullanacak. Yarı finale geldiğimizde ise herkes üçer Beyblade kullanacak. Hazırsanız ön elemelerle turnuvamıza başlıyoruz. Ön elemelerin ilk karşılaşmasına başlamak üzereyiz. Yarışmacılarımız Charming ve Emlakçı Oytun. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1, hazır, ateş!
Hadi Transport! Ye onu! Emlakçı Oytun Mertoğlu'nun gücü!
Ve Charming 1-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır, ateş!
Ye onu!
Güzel çarpışmalar.
Dayanıklılığı da alacak ama.
İkisi de Dransword.
Oo, güzel darbe.
Ve Charming 2-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır, ateş! Ve Charming 5-0'la üst tura geçmeye hak kazandı. Ön elemelerin ikinci karşılaşmasına başlamak üzereyiz. Yarışmacılarımız SC ve MBG 60. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1, hazır, ateş!
Çılgın bir maç olacak galiba.
Şarkı güçlü benim. Çok yavaş attı.
Ve SC 1-0 öne geçti.
İkiniz de daha hızlı atabilirsiniz.
3, 2, 1, hazır, ateş!
Güzel.
Ve SC 4-0'la üst tura geçmeye hak kazandı.
3 puan mı? Buradan atmak 3 puan.
Şimdi ön elemelerin 3. karşılaşmasına başlamak üzereyiz. Yarışmacılarımız Daichi ve Son Goku. Son Goku. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1, hazır, ateş!
Patlat Daichi. Alçak.
Satma bana tenis ve satmamanın bedelini ödeyecek
Ya Goku aldı. Saldırmak zorunda. Hadi.
Yapma. Ah. Ve Son Goku 1-0 önde. 3, 2, 1, hazır ateş. Güzel. Güzel. İşte bu. Ve Daichi 2-1 ile öne geçti.
2-0.
3, 2, 1, hazır ateş. Devam.
Bence kaybet.
Yani kaybettim ama.
2-2 kaybet.
Yok, çıkarsan 2 puan.
Şu an beraber mi oldu?
Ve durum 2-2 oldu.
Bence hiç olmadı.
3, 2, 1, hazır ateş. Ya ne yapıyorsun?
Sayıyor muyuz?
Oha.
Ama buraya girdi. Oha. 4-2.
Sayıyor muyuz?
Son Goku üst tura çıkmaya hak kazandı. Ön elemelerin dördüncü karşılaşmasına başlıyoruz. Yarışmacılarımız Grifolion ve Wellerman. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1, hazır ateş. Ve Wellerman 3-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş. Ve 4-0'la Wellerman üst tura çıkmaya hak kazandı. Ön elemelerin 5. ve son karşılaşmasına hoş geldiniz. Yarışmacılarımız Kafka ve Fatih Balkan. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1, hazır ateş. Ve Fatih Balkan 2-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş. Ve Fatih Balkan 4-0'la üst tura çıkmaya hak kazandı. Çeyrek finalin ilk karşılaşmasına başlamak üzereyiz. Yarışmacılarımız Charming ve Penguen 007. Fatih, hazırsanız geri sayıma başlayacağım. 3, 2, 1, hazır ateş.
Hadi Baran, hadi Baran, hadi.
Benim dayanıklılığım daha iyidir ya.
Ve Penguen 007 2-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş!
İşte bu ekstremi.
Ve Penguen 007 5-0'la üst tura çıkmaya kazandı. Çeyrek finalin ikinci karşılaşmasına başlıyoruz. Yarışmacılarımız SC ve Son Goku. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1, hazır ateş!
Haydi turnuvanın en güçlü kombası. Saldırısız kalamasın. Bakalım.
Nasıl ya?
Sert darbeler olursa Phoenix'in avantajı, olmazsa Wizard'ın avantajı.
Ama Phoenix'te çok yavaşlamış gibi.
Evet.
Ve 1-0.
Ve Son Goku 1-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş!
Çok güzel. Evet, kolay bir saldırı. Oh, sert darbe.
Ve SC 2-1 ile öne geçti.
Dışarı attı.
3, 2, 1, hazır ateş!
Yavaş bir fırlatış geldi. Belki savunmasını arttıracaktır. Saldırılara dayandı. Güçlü darbeler.
Güzel vuruşlar.
Phoenix yamuldu. Bakalım. Galiba 2-2 geliyor.
Ve durum 2-2 oldu. 3, 2, 1, hazır ateş!
Güzel. Phoenix saldırmak zorunda. Saldırılar işe yarayacak mı? Wizard dayanıyor.
Phoenix güzel vurdu.
Daha güzel vurması lazım.
Ama gücünü çok kaybetti.
Ama
Ama
Ve Son Goku 3-2 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş!
son round mu? Bakalım ikisi de hızlı. Phoenix atağa çıkıyor. O az kalsın extreme finish olacaktı.
Phoenix kaybetmek istemiyor.
Son çare.
Ve Son Goku 4-2 ile üst tura çıkmaya hak kazandı. Şimdi çeyrek finalin 3. karşılaşmasına başlamak üzereyiz. Yarışmacılarımız Vellerman ve Radekeren. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1, hazır ateş! Ve Vellerman patlatarak 2-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş!
Güzel.
Ve durum 2-2 oldu.
Bir daha tekrardan vuracak demiştim.
3, 2, 1, hazır ateş. Ve 4-2 Radek Eren üst tura çıkmaya hak kazandı.
Ben de tebrik ederim.
Şimdi çeyrek finalin dördüncü ve son karşılaşmasına başlıyoruz. Yarışmacılarımız Komi ve Fatih Balkan. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1, hazır ateş. Ve Fatih Balkan 2-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş. Ve Fatih Balkan patlatıyor. 4-0'la üst tura çıkmaya hak kazandı. Yarı finalin ilk karşılaşmasına başlıyoruz. Yarışmacılarımız artık üçer Beyblade kullanacak. İsterseniz şimdi yarışmacılarımızı da tanıyalım. Sol tarafımda Penguen 007, sağ tarafımda ise Son Goku var. İlk Beyblade'leri alın, geri sayıma başlayacağım.
Diziyorum yani. Benim burada zaten son.
Başlayalım.
Baran finalde karşılaşmayı bekliyor.
Hazır mıyız?
Oo, işte point.
3, 2, 1, hazır ateş! Ve Penguen 007 2-0 öne geçti ve 2-0 öne geçmekle kalmadı.
İşte bu.
Baran bu dünkü kırılanlar.
Krallığıma varmak için daha fazla bit dizmem lazım.
Kırdı.
Bu dünkü kırılanlar.
Kırıldı.
Dünkü kırılansa değiştirsek mi acaba?
Maalesef evet. Bu seferlik bunu patlamadan saymıyoruz.
Bunu değiştireyim mi o zaman ben?
Penguen 007 1-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş. Ve
2-1.
Son Goku durumu 2-1 yaptı. 3, 2, 1, hazır ateş. Ve Penguen 007 durumu 3-2 yaptı. 3, 2, 1, hazır ateş.
Oh! Haydi. 2 puan al, 2 puan al. Ol dostum.
İşte bu.
Ve Penguen 007 5-2 öne geçiyor. 3, 2, 1, hazır ateş.
Oo.
Biraz zor.
Ne oluyor?
Haydi vur vur vur. Yapaladı.
Saldırı türü tayfa hadi.
Haydi güzel. İyi başladı.
Ve Penguen 6-2 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş.
Haydi bakalım. Ah güzel, tamam. Bu güzel. Çok harcadım enerjimi. Oh! Ah! Geri geldi. Ama bakalım yetti mi? Bence yetti gibi. Yetti gibi süründü. Bum güzel.
Ve Penguen 007 7-2 ile üst tura çıkmaya hak kazandı. Yarı finalin ikinci ve son karşılaşmasına başlıyoruz. Yarışmacılarımız Fatih Balkan ve Radek Eren. İki kardeş karşı karşıya. Bakalım hangisi finale çıkmaya hak kazanacak. Hazır mısınız?
Evet.
3, 2, 1, hazır ateş!
Ben niye güçlü Beyblade'leri Fatih'e veriyorum da kendimi almıyorum ya? Yok bir dakika ben. Dur, dur bakayım şimdi. Hadi kazanıyorum.
Ve Radek Eren 1-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş!
Çuvalı. Hadi bakalım finalde kim karşıma çıkacak?
Sana kavuşmayı çok isterim.
Bakalım güçlü olan çıksın karşıma.
Ve Radek Eren 2-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş! Ve Radek Eren 3-0 öne geçti. Desteleri bir daha dizelim. 3, 2, 1, hazır ateş! Ve Radek Eren 5-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş!
Abi şey
Ve Eren patlatarak durumu...
İtiraz ediyorum ya.
Sen mi patladın?
Yok ama olsun.
Tamam ne? Radek Eren patlatarak 7-0'la finale çıkmaya hak kazandı. Turnuvamızın üçüncülük maçına başlamak üzereyiz. Yarışmacılarımız Son Goku ve Fatih Balkan. Hazırsanız geri sayıma başlıyorum. 3, 2, 1, hazır ateş!
Oo. Bir O daha.
Yedi mi köyüne?
Ve Son Goku 1-0 öne geçti. Hazır mıyız? 3, 2, 1, hazır ateş!
Ve
Bu sefer parçaladı.
Fatih Balkan patlatarak 2-1 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş.
Ne tür bir Beyblade böyle? Saldırı mı? Turuncu. Benimki kırmızı. Benimki kazanacak dayanıklı. Turuncu dayanıklı.
En son neydi durum?
2-1. Fatih önde. Aynen patlatmıştı en son 2-1.
2-2.
Şimdi 2 kırmızı dayanıklı, turuncu dengeliyor.
Ve durum 2-2 oldu. Sıradaki Beyblade'ler. 3, 2, 1, hazır ateş.
Keşke saysaydım değil mi Fatih?
Ve patlattı. 2 puan aldı. Tamam. Durum 4-2. Tamam. 3, 2, 1, hazır ateş. Ne oluyor? Ne oluyor?
4-4.
Oha. 4-4 oldu. Evet. 3, 2, 1, hazır ateş.
Aa.
Hangisi benim onu unuttum.
Mavili olan, mavili kırmızı.
Bu.
5, 5-4.
3, 2, 1, hazır ateş.
İşte bu.
Ve 5, 6.
5, 6. Aynen.
3, 2, 1, hazır ateş.
Ben yeşil.
Bu son karşılaşma olabilir.
Hadi oğlum dayan. Bir puan gidiyor mu? Dayanıklılıkla kazanacağız, işte bu.
Ve 7-5'le Son Goku turnuvamızın üçüncüsü oluyor. Onu tebrik ediyoruz.
Birinci belli mi? Helal olsun be. Birazdan ben olacağım.
Üçüncü YıldızCon Beyblade turnuvasının finaline hoş geldiniz. Yarışmacılarımız Penguen 007 ve Radekeren. İlk Beyblade'lerinizi seçin. Hazırsanız geri sayıma başlayacağım. Hazır mısınız?
Turnuva bitmedi değil mi daha?
Final.
Final. Uuu.
3, 2, 1, hazır ateş!
Ya Allah. Hadi güzel saldırı. İstanbul'da kalklar ne var? Çık saldırıya. Kalır ya. Hadi. Ah.
Olabilir şu an.
Muhtemelen sende.
Biz kardeş değiliz.
Sus lan. Yok. Ve
Ben kaybettim. Yok.
Radek Eren 1-0 öne geçti. 3, 2, 1, hazır ateş. Ve Radek Eren 3-0 öne geçti.
gene mi ikinci olacak?
3, 2, 1, hazır ateş.
Haydi. Puan getir. Night Shield hadi.
Saldım muhabbet.
Bum bum bum.
Hadi be. Ve
4-1 mi?
Yo.
3-1.
3-1 oldu.
Evet.
Haydi Penguen.
3, 2, 1, hazır ateş.
Mükemmel ciddiyete Dransword ile beraber Penguen.
Toplattılar.
Yoksa bir comeback mi?
Durum 3-2 oldu. 3, 2, 1, hazır ateş.
Çeviri için iki önemli bir
Ve 5-2 ile Eren hala önde. 3, 2, 1, hazır ateş.
Acaba havalı fırlatması işe yarayacak mı?
Şimdi Radek.
Hayır.
Oha! Ve Radek Eren 7-2 ile turnuvamızın şampiyonu oldu. Onu tebrik ediyoruz. Birazdan ödül töreniyle karşınızdayız.
Kardeşleri birbirine kırıldılar.
Şimdi de turnuvamızın ödülü olan Beyblade'in ilk 3 cildini Radek Eren'e takdim ediyorum.
Teşekkür ederim beyefendi.
Güle güle kullan Radek. Bugünkü turnuvamız bu kadardı. Bir dahaki turnuvalarda görüşmek üzere.